Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir ezme tarifim var. Acılı ezme yapıyoruz. Kebapların yanında enfes gidiyor arkadaşlar. Bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, yarım limon suyu, 5 yemek kaşığı zeytinyağı aldım. Bu malzemeleri bir öncesinde iyice karıştıracağım. 2 diş sarımsak eziyorum. Küçük küçük minik minik de doğrayabilirsiniz. Baharat ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı sumak, 1 tatlı kaşığı kuru nane, 1 çay kaşığı karabiber ve çok az da tuz ekledim. Bu malzemeleri iyice bir karıştıralım. Özleşinceye kadar, yağla birlikte özleşinceye kadar karıştıralım. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Bir tane orta boy, küçüğe yakın orta boy kapya biberini ince ince doğradım. 2 tane yeşil tatlı biber, onları da aynı şekilde ince doğradım. Bir tane büyükçe domatesi suyunu süzerek kullandım. Bir tane büyük soğan, soğanın da suyunu mutlaka süzelim arkadaşlar. Ve üzerine yarım demet ince doğranmış maydanoz ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Bu tarifi nar ekşisi de yakışıyor arkadaşlar. Bizim evde nar ekşisi yemeyen bir üye olduğu için nar ekşisi eklemedim. Sizler mutlaka seviyorsanız ekleyin. Nar ekşisi de güzel bir lezzet katıyor. Şöyle iyice ezdikten sonra, iyice karıştırdıktan sonra servise alıyorum. Gerçekten yemelere doyamayacağınız bir acılı ezme oluyor arkadaşlar. Acı miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlama yapabilirsiniz. O lokantalarda yediğinizden daha daha lezzetli arkadaşlar. Mutlaka deneyin diyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Evet, bu şekilde servise alıyorum. Ve tabii ki de sunumda çok önemli. Lezzeti kadar sunumda önemli arkadaşlar benim için. Şöyle üzerini düzenliyorum. Yapıp deneyeceklere de ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım tariflerimi beğenip yapıyorsunuzdur. Eğer yapıyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi unutmayın. Sizlerin görüşlerini çok merak ediyorum. Şöyle kaşıkla da güzel bir desen veriyorum.
Ve artık bu enfes lezzeti sizlerle birlikte şöyle yakından bakalım. Maydanoz da ekliyorum arkadaşlar. Birer tutam şöyle maydanoz da ekliyorum. Üzerine dilerseniz zeytinyağı da gezdirebilirsiniz. Farklı baharat seviyorsanız kimyon tarzı onları da ekleyebilirsiniz. Benden meze tarifleri çok istiyorsunuz. Arada paylaşmaya çalışıyorum. Şöyle yakından da bakalım. Ne kadar lezzetli olduğu gerçekten apaçık ortada. Bu tarifin en özelliği iyi karıştırılması arkadaşlar. İyice yedirilmesi. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Şöyle yakın çekim bakalım. Of of of. Mutlaka deneyin, bayılacaksınız. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime ben çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.